Galatasaray'da heyecanlı günler yaşanıyor arkadaşlar. Sarı kırmızılı takım sahadaki mücadelelerinin yanı sıra iç transferde de önemli adımlar atıyor. Başkan Dursun Özbek ve yöneticiler, takımın bel kemiği oyuncularla sözleşme yenileme konusunda son derece aktifler. Özellikle Galatasaray'ın deneyimli kalecisi Fernando Muslera ile ilgili önemli gelişmeler var. Muslera, takımın en önemli figürlerinden biri ve camianın sevgilisi haline gelmiş durumda. İşte bu yüzden herkes onun sözleşmesinin durumu hakkında konuşuyor. Dursun Özbek ve yönetici ErdenTimur, Muslera ile görüşmelerin pozitif ilerlediğini ve 1+1 yıllık yeni bir sözleşme imzalanacağını belirttiler. Muslera'nın senelik ücretinin de 1,5 ile 2 milyon euro bandında olacağı konuşuluyor. Bu yeni kontrat, Galatasaray kalesinin güvende olacağını ve Muslera'nın tecrübesiyle takıma daha fazla katkı sunacağını işaret ediyor. Muslera'nın yanı sıra iç transfer gündemin diğer önemli ismi Uruguaylı yıldız Lucas Torreira. Torreira, orta saha performansıyla takımın en göze çarpan isimlerinden biri oldu. Özbek'in açıklamasına göre Torreira'nın sözleşmesi 2 yıl daha uzatılmış durumda. Yeni kontratı 2028'e kadar sürecek ve Torreira'nın yıllık kazancı da 3,5 milyon euroya çıkarılacak. Sarı kırmızılı takımın dinamosu Torreira, böylece Galatasaray'ın gelecek planları arasında sağlam bir yer edinecek. Galatasaray'ın genç oyuncusu Barış Alper Yılmaz'ın da maaşı iyileştiriliyor. Yılmaz, mevcut sözleşmesinden memnun olmadığı biliniyordu ve yönetim bu konuda gereken adımı attı. Geçen sezon başladığında 4 milyon Türk lirası olan ücretini 7 milyona çıkaran yönetim, şimdi de 23 yaşındaki futbolcunun ücretini 15 milyon TL bandına çıkarmanın planlarını yapıyor. Savunma hattında da önemli gelişmeler mevcut. Yönetim, Abdülkerim ve Kaan Ayhan'la de sözleşme görüşmelerini sürdürüyor. Abdülkerim'le anlaşma sağlandı ve Kaan Ayhan'ın da yakın bir zamanda evet diyeceği bekleniyor. Dostlar, Galatasaray'ın iç transferdeki bu hareketliliği sarı kırmızılı taraftarlar için oldukça heyecan verici. Sözleşmeleri iyileştirilen ve takımda kalacak oyuncularla gelecek sezonlar için umutlar yeşeriyor. İç transferdeki bu gelişmeler takımın sürekliliği ve hedeflerine olan bağlılığını gösteriyor. Takımın kilit oyuncularıyla yapılan bu sözleşme yenileme çalışmaları Galatasaray'ın sadece şu anki başarısını değil, aynı zamanda gelecekte de güçlü kalmayı hedeflediğinin bir kanıtı. Ve anlaşılan o ki bu sadece bir başlangıç. Galatasaray yönetimi takımın daha da güçlenmesi için ne gerekiyorsa yapmaya hazır görünüyor. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.